Alo İpek, geldim ben, tamam az kaldı. Şimdi mahalleye girmek üzereyim.
Ay geçmiş olsun kızım ya. Kadında kötü bir durum yok değil mi?
Yok yok, ben oradaki yanındaki arkadaşıyla konuştum zaten. Taburcu ediyorlar işte. Zehirlenmiş de öyle olunca iyi ama şimdi midesini yıkıyorlar.
Kızım nerede kalmış sorsana. Ya kaçta gelecekmiş? Bak saat kaç oldu ama artık hadi.
Ay duyuyor musun?
Duydum duydum tamam. Tamam şimdi geliyorum zaten, az kaldı. İneceğim şimdi. İpek dur. Trafikteyim işte. Tamam mı? Doruk burada.
Ha anladım. Ha sen trafik yoğun diyorsun. İyi tamam o zaman hadi evde görüşürüz. Bay bay.
Ben özür dilerim. Nasıl olduğunu gözümle görmek istedim.
Ne bakıyorsun anne ya?
Ya bu sokak hayvanları aidatlarını ödemeyen bir sürü kötü insanlar var. Kötü gezegenlerden gelmiş. Lazım birazcık artık var mı hayvanlara?
Ay dayı sonra götürürsün.
Yemek saati işte, onların da yemek saati.
Dayıcığım yemeğimizi yiyelim öyle verirsin.
Ya tamam olmaz zaten ya.
Dayıcığım sonra götürürsün. Duydun mu beni dayı?
Yok sağırım ben. Pisi pisi miyav miyav çav çav. Pisi pisi miyav miyav çav çav.
Dayı, dayı. Bak bir bana.
Pisi pisi miyav.
Bak şimdi seninle bir şey konuşacağım ama sen konuşmayacaksın, susacaksın. Sadece kafanı sallayacaksın. Anlaştık mı? Bak şimdi Zeynep dışarıda, yanında da gezen adamın oğlu var. Şimdi, şimdi sen dışarı çıktığında onları göreceksin ya. Eve gelince kimseye bir şey demeyeceksin. Anlaştık mı? Bak annemle babam duyarsa yanarız. Annem yine Zeynep'i çitler vallahi.
Yani uyku ilacıyla migren ilacını karıştırdım dedi ama... belli ki sen pek ikna olmamışsın.
Olamadım. Yani sen de buna bir sebep verince
Neredesiniz sokak hayvanları dostlarım? Pisi pisi çav çav miyav miyav. Pisi pisi miyav miyav çav çav. Neredesiniz? Pisi pisi çav çav miyav miyav. Ah. Al bakalım sen yavrusun.
Ya tamam evet ben ben reddi miras yapmasını istedim. O da gidip intihar etmeye kalktı ama... sen de mi beni suçluyorsun Zeynep?
suçlamıyorum. Bak ikiniz de çok ağır şeyler yaşadınız. Eviniz yandı, baban vefat etti. Yani bunları insan söylerken bile inanamıyor Doruk. Ya birbirinize biraz daha anlayışlı olamaz mısınız?
Zeynep sen o kadar temizsin. O kadar hiçbir şey bilmiyorsun ki.
Evet. Benim de derdim bu zaten. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Söyle de artık bileyim ya. Ozan'la hastanede birbirinize ne ima ettiniz? Hadi artık söyle, gizleme benden.
Oh. Afiyet olsun baba.
Eyvallah.
Kafama atsaydın İpek Hanım.
Anne tabağını dolduruyorum.
Annen yok dışarıda.
Dede ben bir anneme bakıp geleyim.
Otur oturduğun yere.
Otur kızım. Otur.
Tamam o zaman telefonumu alıp geleyim.
Telefon falan yok efendim. Öyle çaktırmadan Zeynep'e haber uçurmalar falan. Otur!
O ne demek ya? İpek ne oluyor kızım?
Babacığım işte biz de bunu öğreneceğiz zaten. Sen ben burada ayakta uyurken kim bilir dışarıda neler dönüyor.
Evet, sıra kimde? Size mamalar getirdim. Neredesiniz? Çav çav.
Benim senden saklayacak hiçbir şeyim yok. Ama bazı konular böyle ayaküstü konuşulamayacak kadar hassas.
Sen ne yaptın Zeyno ya? Ne yaptın ya? Zeyno ne yaptın sen? Zeyno!
İyi akşamlar.
Ben de seni iyi akşamlar. Ne yapıyorsun ya sen yine ne yaptın ya? Ne yapıyorsun ya?
Hem anasına hem kızına. Boyun posun devrilsin senin. Ah, kafasız Zeyno. Ah, ah, sen bir bilsen miden alır mı hiç senin hiç?
Baba.
Ne baba? Gezen adamın oğlu. Senin gitmen lazım, tamam mı?
Tamam, tamam. Ben tabii giderim de neden gitmemi istiyorsun ya?
Yok dur babacığım biz bak çok önemli bir şey konuşuyoruz. Hadi sen kapıda bekle.
Bak ben biliyorum her şeyi. Bak tamam mı bak. Bak sen sen gitmezsen şimdi kötü şeyler olacak. Bak Fevzi gelecek. Sonra Türkan, Türkan bunu neler yaptı? Senin yüzünden oldu. Kavga dövüşler çıktı. Ağzını böyle öyle neler yaptı ya. Hepsi senin yüzünden. Git, gitsene sen. Allah aşkına ya.
Bir, bir, bir dakika ben, nasıl benim yüzümden?
Yok bir şey baba hadi, hadi biz gidelim hadi tamam.
Ya, ya neler oldu anlatsana sen ya. Ben İpek bana her şeyi anlattı, ben biliyorum. Senin yüzünden dayak yedi ya. Türkan dövdü onu. Hadi git gezen adamın oğlu.
Yok, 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 yok Türkan. Bu kız seni aştı. Bunun hakkından kim gelir? Ben iyi biliyorum. Dur sen. Dur sen. Çok iyi biliyorum ben.